Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere okul derslerinizde teknolojik ürün tasarımı olarak sunabileceğiniz inovatif bir icattan bahsedeceğim. Hocalarınıza bunu buluş olarak takdim edebilirsiniz. Elimizde bir süpürge var ve bir de yaya ihtiyacınız var. Bunu şemsiyelerin uçlarından elde edebilirsiniz bu yaylara. Onların yayları kalın oluyor bu şekilde. Şimdi PVC borumuz var. Bu süpürge arkadaşlar, biz süpürürken yanlışlıkla kırıldı. Neden kırılıyor? Yere koyduğumuzda süpürme işlemi sırasında kuvvet uyguluyorsunuz. Kuvvet uygularken basınç uygulandığında burada bir esneme oluyor. Bu esnemeden dolayı yorulma neticesinde kırılıyor fırça. Sopa buradan kırıldı. Bunu nasıl tamir edebilirsiniz? Bunun içerisine bir sopa yerleştirirsiniz bu şekilde. Diğer tarafa da sopa yerleştirirsiniz. Gayet rigid bir şekilde tekrar kullanabilirsiniz. Ama biz elimizdeki yayı denemek istedik. Şemsiyelerdeki yayı aldık. Bunun içerisine koyduk. Çünkü esneme olması lazım ki fırça kırılmasın. Problemi çözmek istiyoruz. Denedik. Ve ürünün gayet ergonomik bir ürün olduğunu gördük. Çok esnek bir ürün oldu. Fırça kırılmıyor. Birinci avantajı bu. İkincisi ergonomik oldu. Neden ergonomik oldu? Biz bunu koyduğumuzda yere çekerken esneme oluyor. Esneme olduğu için bileğimize yük gelmiyor. Yük gelmediğinden dolayı ergonomik bir fırça oldu. Üçüncü avantajı şu arkadaşlar. Bunu yere koyduğumuzda esniyor. Görüyorsunuz, girmeyen yerlere bile, koltuk altlarına bile bunu sokabilirsiniz. Çünkü bu doğrultuda gelen bir şeyi şu doğrultuya sokmuş oldunuz. Koltuk altlarını rahatlıkla süpürebilirsiniz. Bir diğer avantajı ise bunu eğdiğinizde arkadaşlar buradaki yayın bir kuvvet verme sabiti var. O kuvveti geçemiyorsunuz. Siz ne kadar bastırırsanız bastırın buradaki fırçanın uçlarına gelen kuvvet sabit oluyor. Onu sınırlıyor. Yani fazla kuvvetin gelmesini engellemiş oluyor. Bu neden önemli? Şimdi bunu siz bastırdığınız zaman normalde fazla kuvvet gelince bunlar kırılır. Bu eski bir fırça. Kırılmalar olmuş. Yamulmuş. Uçları tüylenmiş. Bunun gibi problemler var. Bunu engelliyor. Fazla esnemesini, bunun kıvrılmasını engellemiş oluyor. Bundan dolayı bunun ömrünü arttırıyor. Bu fırçaları daha uzun süre kullanabiliyorsunuz. Bu fırçanın bir diğer özelliği de enerjiyi depolama ve kullanma özelliği var arkadaşlar. Depoladığı enerjiyi de kullanıyor. İlk başta siz fırçayı ileri doğru koyuyorsunuz. Kendinize doğru fırçayı çekeceksiniz ve tozları faraşa atacaksınız. Şimdi bu ileri koyduğunuzda burada bir esneme var. Esneme kuvveti depolandı bu yaya.
Ve geri çekiyorsunuz. Geri çekerken bunu yukarı kaldırıyorsunuz. Hafiften bu yay normal konumuna gelmeye başlıyor. O sırada burada depolanan enerji bunu çekmenizi kolaylaştırıyor. Tozları bir anda faraşın içerisine atıyor. Böyle bir kolaylığı var. Enerjiyi regüle ediyor. Bu sayede ergonomik bir şekilde süpürüş sağlıyor. Bu sayede ürünün ömrü artmış oldu. Tek dezavantajı arkadaşlar burada aşınmalara sebep oluyor. Bu yay burada hareket esnasında hafiften hareket ettiği için buralarda aşınmalara sebep oluyor. Onu önlemek için çeşitli tasarımlar yapılabilir tabii ki. Ama birçok avantajı yanında getiriyor. Ergonomik bir fırça olmuş oldu. Bunu proje olarak hocanıza sunabilirsiniz. Süpürürken gayet başarılı bir şekilde süpürme işlemini de gerçekleştiriyor. Biz denedik. Konforlu bir şekilde yorulmadan süpürme eylemini gerçekleştirmiş olduk. Bunun gibi projelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.